Arkadaşlar, yeni bir yazılım hocası görsel eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimimizde A S P nokta net yüz bir isimli eğitim serimizin bir parçası olan web formları başlıklı konuyu işleyeceğiz hep beraber. Bu görsel eğitimde de kazanımlarınızın en yüksek düzeyde olmasını temenni ediyorum ve ilk slaytımızda görsel eğitimimize başlıyoruz. Ee, arkadaşlar bu eğitimimizde genel olarak A S P nokta net web formlarını tanımaya çalışacağız. A S P nokta net web formları biz programcılara daha kolay kod yazmamızı ve kodlama yaparken daha az kod yazıp daha az hata yapmamızı sağlayan bir yapıdır. Web form sayfası ne diye söyleyecek olursak programlanabilen web sayfası diyebiliriz. Normal bir H T M L sayfasından farklı olarak web form sayfalarının amacı yine H T M L oluşturmaktır. Ancak bunu dinamik olarak yaparlar. A S P nokta net'in harici bunu P H P, Java Server Pages veya klasik A S P kullanarak da yapabiliriz. Ancak A S P nokta net'i bence diğerlerinden ayıran en önemli özellik birçok şeyi yapmak için çok fazla kod yazma gerekliliğini ortadan kaldırmasıdır. Bunun için mesela daha sonraki eğitimlerde işleyeceğimiz çok kuvvetli ve birçok özelliğe sahip web kontrollere sahip olmasını gösterebiliriz. Bu kontroller istemcilerin anlayacağı biçimde tamamen H T M L kod üretirler. Gelin size arkadaşlar bunu bir örnekte göstereyim. Daha önceden oluşturmuş olduğumuz web uygulamasını açalım. Buna bir web form ekleyelim arkadaşlar. Boş bir web form olsun bu. Bakın design tarafında herhangi bir şey yok. İçerisine bir e, label kontrolü ekleyelim. Onun yanına arkadaşlar bir text box kontrolü. Onun yanında da yine bir button kontrolü ekleyelim. Şimdi buradaki arkadaşlar source tarafına baktığımızda bakın biz bir üç kontrolü eklediğimizde sunucu tarafta kontrol olduğunu kontrol olduğunu belirten A S P iki nokta üstte label, A S P iki nokta üstte text box ve A S P iki nokta üstte button kontrollerini yerleştirdik. Bu ifadeleri normalde web tarayıcısı anlamaz arkadaşlar. A S P nokta net mimarisi bu ifadeleri direkt H T M L'e çevirir. Bakın nasıl yapar, bunu görelim. Projemizi kaydedelim. Webform bir A S P X'imizi browser'da görüntüleyelim. İşte label, text box ve button kontrollerimiz çıktı. Şimdi sağ klik yapalım burada. Sayfa kaynağını görüntüle diyelim. Bakın biraz önce A S P iki nokta üst üste gör-, görmüş olduğumuz, e, sunucu taraflı kontroller karşılığı olan H T M L kontrollerine çevrilmiştir. Label kontrolümüz span tagine, text box kontrolümüz input tagine ve type text, e, button'ımız da yine input tagine, type'ı submit olmuş burada.
Evet, bunları kapatabiliriz. Tekrardan slaytımıza dönelim. Arkadaşlar, A S P nokta net e, tamamen nesne yönelimli olarak tasarlanmıştır. Kodlama yaparken nesne yönelimli programlama özellikleri en üst seviyede olan V B nokta net veya C Sharp gibi özellikleri, metotları, sınıfları, olayları, dinamik ve asenkron programlamayı destekleyen diller kullanabilirsiniz. A S P nokta net web formlarında kodlama yapacağınız tüm sayfalar Page sınıfından türetilir. Page sınıfı bize kuvvetli web formları oluşturabilmemiz için birçok fonksiyon sunar. Mesela belli değerlerin geçerli olup olmadığını kontrol etmemizi, sayfanın bir geri döndürülen sayfa olup olmadığını veya bunlar gibi onlarca özelliği bir arada sunar. Yine web e, page sayfasını e, ve web kontrollerini kullanarak veri kaynaklarından verileri çok kolay biçimde çekebilir ve bunların sayfada gösterilmesini sağlayabiliriz. Şimdi web formlarını daha iyi anlayabilmeniz için bu slaytta özellikle, e, özellikleri belli gruplara ayırarak anlatmak istiyorum sizlere. Bunlardan ilki arkadaşlar A S P nokta net sunucu kontrolleridir. E, Visual Studio'yu yükledikten sonra araç kutusunda sunucu kontrollerini görürsünüz. E, bunlar da kendi e, içlerinde kategorilere ayrılırlar. Bu kontrolleri tek tek ileriki eğitimlerimizde detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Güvenlik kontrolleri sayesinde kolayca login, logout, kullanıcıların kayıt ve şifre işlemlerini minimum kod yazarak sağlayabiliriz. Web uygulamalarını küçük, orta ölçekli veya büyük firmalar için de yapsak aslında en çok veri işlemlerini ile uğraşırız. Web formlarında veri kaynaklarından veri almamızı sağlayan ve bu verileri e, sayfamızda göstermemize olanak sağlayan veri için özelleştirilmiş birçok kontrol bulunmaktadır. Bunlardan en çok kullanacağımız Grid View bu kontrollerden sadece biridir. Bir başka kontrol kümesi ise navigasyon için özelleştirilmiş kontrollerdir. Mesela sayfalarda gezinirken hangi sayfada olduğumuzu bize hiyerarşik olarak gösteren ve X M L veri yapısıyla çalışan Sitemap Path veya menüler hazırlamamızı sağlayan menü kontrolü, yine ağaç şeklinde yapılar hazırlamamızı sağlayan TreeView kontrolü bu kategorideki kontrollerden bazılarıdır. Diğer kategorideki kontrollerimiz ise Web Part kontrolleridir. Web Part kontrolleri esas olarak SharePoint gibi portal yapıları ile entegre çalışmamızı sağlayan kontrollerdir. Yine Web Part'ları SharePoint harici de kullanabiliriz. Web formumuzda yer alan kontrolün içeriklerini belli bir şablona göre doğrulama yapmak istiyorsanız veya bir text box'a belli aralıklarda veri girilmesini zorunlu kılmak istiyorsanız A S P nokta net web formları için geliştirilmiş doğrulama kontrolünü kullanırsınız. Bu kontroller herhangi ekstra kod yazmadan birçok istemci taraflı işlemi arka tarafta gerekli JavaScript kodlarını otomatikman sayfaya gömerek sizin için yaparlar.
E, Ajax kontrolleri, Ajax yapısını web formlarımızda kullanmamızı kolaylaştıran hazır kontrollerdir. Eğer tüm web sayfasını sunucuya geri göndermeden kısmi web sayfası e, geri gönderimleri yapacaksanız bu kontrollerle işinizi çözersiniz. Yine web formlarında dinamik veri sayfası ile veri tabanlı işlemleri çok hızlı ve az, az kod yazarak yapmanızı sağlayan dinamik veri kontrolleri mevcuttur. Ayrıca istemci, istemci taraflı H T M L elementlerini de araç kutusunda bulabilirsiniz. Sonuç olarak A S P nokta net web formları tüm işlerini, işlerinizi yapmanızı sağlayan hazır sunucu kontrolüyle donatılmış bir yapıdır. Şimdi gelelim web formlarının önemli özelliklerinden bazılarına. Bunlardan ilki arkadaşlar Master Page, yani şablon sayfalardır. Bu sayfa tipleriyle tüm web uygulaması çerçevesinde kullanacağımız e, sayfa şablonları oluşturabiliriz. Şöyle düşünün, aslında web uygulamanızda bulunan birçok sayfanın belli kısımları birbirinin aynıdır. Bu şablon sayfalar ile diğer sayfalarımızda ortak özellikleri birleştiren sayfa, sayfalar oluşturur. Böylece bu şablonlardan yeni sayfalar türetebiliriz. Böylelikle ortak payda yer alan kısımlar için değişiklik yaptığımızda diğer e, tüm sayfalarda bu değişikliği anında yansıtabiliriz. Her sayfa için tek tek değişiklik yapmayız. Ee, yine oluşabilecek hatalara tek bir yerden müdahale edebiliriz şablon sayfalar sayesinde. Her sayfalar için düzeltmeler yapmak zorunda kalmayız. Ee, yine web formları ile ilgili bir diğer özellik ise temalardır. Temalar sayesinde C S S kullanarak sayfanın görünümü ile ilgili ayarları çok daha stabil bir yapı ile yapabiliriz. A S P nokta net web formlarında e, çoklu dil destekleyen sayfalar yapmamızı sağlayan lokalizasyon yapısı da bir, e, biz programcıların kullanımına sunulmuştur. Bu sayede farklı dillere entegre olan web uygulamalarında minimum kod yazarak bu geliştirilmiş yapı sayesinde uygulayabiliriz. Adaptif yapı sayesinde A S P nokta net Web Form mimarisi yazdığımız sayfaları istemcinin özellik ve yeteneklerine uygun şekilde hazırlar. Biz de bu sayede farklı tarayıcılar ve istemciler için aynı web uygulamaların uygulamasının ayrı ayrı sürümlerini yazmak zorunda kalmayız. A S P nokta net Web Formları ile ilgili bir başka değineceğimiz konu ise A S P nokta net mimarisi tarafından sunulan servislerdir. Genelde web uygulamaları için en önemli konulardan bir tanesi güvenliktir. A S P nokta net'te bunun için önemli iki yapı sunulmuştur. Bunlar üyelik ve rollerdir. Membership Provider yani üyelik sağlayıcısı sayesinde e, kullanıcıların sisteme girişleri ve diğer üyelik işlemleri için hazır bir yapı biz programcılara sağlanmıştır. Burada yine güvenlik mekanizması için kullanılacak veri yapıları ile çalışmak da bizler için hazır olarak sunulmuştur arkadaşlar. Roller sayesinde kullanıcının hangi sayfalara e, ulaşıp pardon giriş yetkisi olup olmadığını veya o sayfada hangi fonksiyonlara ulaşıp ulaşamayacaklarını bizim için sağlayan roller de yine mimari vasıtası tarafımıza sunulmuştur.
Kişiselleştirme servisleri sayesinde kullanıcıların kişisel ayarlarını takip edebiliriz. Yine burada bize sunulan sağlayıcılar yani providerlar sayesinde kullanıcı bilgilerini farklı veri tabanlarında tutabiliriz. Biraz önce navigasyon kontrollerinden bahsetmiştik. Yine A S P nokta net Web Forms mimarisinde bize navigasyon için gerekli belli sağlayıcılar da sunulmuştur. Mesela burada kullanıcının site üzerindeki gezintisini yine bir veri kaynağında çok az bir kodlama yaparak tutabiliriz. A S P nokta net ile beraber çok gelişmiş bir ön bellekleme mekanizması biz programcıların kullanımına sunulmuştur. Bu mekanizma sayesinde performans anlamında gerçekten çok hızlı web uygulamaları geliştirebiliriz. Ayrıca ön bellekleme sayesinde erişim oranı çok yüksek web uygulamaları da geliştirmiş oluruz. Eğer bir web sayfanız var ise ve sayfanızdaki veriler her an değişmiyorsa ön bellekleme sayesinde çok çabuk erişilebilir bir web uygulamasına sahip olabilirsiniz. Bu mekanizma son sürüme kadar o kadar gelişmiştir ki sayfaların tümünü ön belleğe atabileceğiniz gibi sadece belli kısımlarını da ön belleğe atabilirsiniz. E, ve son olarak A S P nokta net Web Forms ile e, web uygulamalarınızın yönetimini sağlamak için özelleştirilmiş A P I'ler de biz programcıların kullanımına sunulmuştur. Diğer slaytımıza bakalım. Arkadaşlar A S P nokta net'te uygulamalarımızı geliştirirken iki programlama modeli vardır. Bunlardan ilki A S P uygulamaları geliştirirken daha çok kullandığımız inline programlama modelidir. Bu modelde H T M L ve kod aynı A S P X sayfasının içerisinde yer alır. A S P nokta net'te web uygulamaları geliştirirken ise e, Code Behind modelini tercih ederiz. Bu modelde H T M L ve kod farklı dosyalarda bulunur. Şimdi bu, gelin bu iki modeli arkadaşlar kod yazarak inceleyelim. Bakın biraz önce yazmış olduğumuz koda bakalım. Şimdi bu e, Code Behind modeli niye? A S P X sayfasının arkasında bakın burada kodu barındıran bir kısmımız var. Page load. E, mesela burada gelin page load'un içerisinde diyelim ki textbox bir nokta text eşittir date time nokta now nokta to short time string diyelim. Ve tekrardan bunu kaydedip uygulamamızı çalıştıralım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Bakın burada arkadaşlar textbox birin içerisine şu anki saati yazdı. Bunu kapatalım. Şimdi bu code behind modelini eskiden kullandığımız inline modele çevirmeye çalışalım. Şu kısmı alıyoruz arkadaşlar. Kopyalıyoruz. Ve arkadaki şu iki dosyayı siliyoruz. Öncelikle bunu, daha sonra da bunu. Ne demiştik? Arkada inline modelde bir e, kod sayfası olmaz. Bakın şimdi buraya gelip e, diyelim ki mesela Ee, pardon, şuradaki kısımda da çıkaralım. Button'ımızı ve label'ımızı çıkaralım. Yukarıda arkadaşlar bakın ne diyor? Code behind ve inherits diyor. Artık bir code behind dosyasının olmadığını bize söylüyor. Bu kısımları da çıkarıyoruz. Bakın daha sade bir yapıya ulaştık şu anda. Şimdi H T M L'in altına gelelim. Bir script tag oluşturalım buraya. Ve biraz önce yapmış olduğumuz kodu gelip bunun içerisine yazalım arkadaşlar. Um, type diyelim. Eşittir. Um, text C sharp diyelim. Ve run at eşittir server diyelim burada. Şimdi tekrardan save ediyoruz. Ve biraz önceki dosyamızı bakıyoruz arkadaşlar. Yine bakın bize aynı cevabı verdi. Fakat burada ne yaptık arkadaşlar? Bakın H T M L ve kod kısmı birbiriyle karışık. Yani arkada bir kod dosyası bulunmuyor. İşte bu da code behind modelimiz. Sonraki slayda bakalım. Ee, web formların page sınıfından türetildiğini daha önceden söyledik. Şimdi web formların H T M L tarafıyla ilgili bazı bilgilere değineceğiz. A S P X sayfalarının içeriğini anlayabilmek için web formlarındaki sunucu taglerini yani kod nuggetları anlamamız önemlidir. Bunlardan ilki web formlarını konfigüre etmemizi sağlayan direktiflerdir. Ee, A S P nokta net web formlarında bulunan direktifleri daha sonraki eğitimlerimizde çok detaylı bir biçimde e, inceleyeceğiz arkadaşlar. En çok kullanılan page direktifidir. Direktifler yüzde ve at sembolleriyle başlar. Buradaki örneğimizde sayfa direktifi A S P X sayfamızda mesela C Sharp program dili kullanıldığını bildiriyor. Code behind değil de inline coding mekanizması kullanarak A S P X sayfamızın içerisinde sunucu taraflı script blokları yazmak istiyorsak script tagini kullanırız arkadaşlar, buradaki gibi. Ve içerisinde de run eşittir server diye bir öz nitelik bildirimi yaparız. <clears throat> Sunum veya içerik blokları klasik A S P'den beri hayatımızın içerisindedir. Öncelikle yüzdeden bahsedelim. Bu A S P nokta net mimarisi tarafından işlenen standart sunum bloğudur. Eğer bunun içerisindeki değeri H T M L olarak istemciye göndermek istiyorsanız response, response nokta write fonksiyonu ile beraber kullanmalısınız. İkinci sunum bloğumuz yüzde ve eşit sembollerinden oluşuyor ve bu şekilde başlıyor. Bir önceki kod bloğu ile hemen hemen aynı şeyi yapar. Ancak e, bunda istemciye gönderilen e, sonucu H T M L şeklinde göndermek için response nokta write metodunu kullanmamıza gerek yoktur. Bu işlemi içerisinde otomatik olarak yapar. Son olarak da E, yüzde ve iki nokta üst üsten bahsedelim. Hatta şunu silelim. Yüzde ve iki nokta üst üste. E, yüzde eşit bildiriminden tek farkı bunda istemciye gönderilen H T M L kodu şifrelenerek gönderilir. Buradaki örneklerde sunucu tarafındaki kişi detayları değişkenini e, H T M L'in içerisinde tanımlıyoruz. Bu şekilde tanımlama yazacağımız web uygulamalarında çok kullanmayacağız. Fakat yine de A S P X sayfalarında görürseniz ne olduğunu bilin diye üstünden geçmiş olduk. Devam edelim arkadaşlar ele-, elemanlarımıza. Ee, sunucu kontrolleri tanımlarken iki şey, şeye dikkat etmemiz gerekir. Birincisi A S P iki nokta üst üste ile başlayıp sonrasında kullan-, kullanacağımız sunucu kontrolünün tanımını yapıyoruz. Ee, ve yine aynı tagin içerisinde run at eşittir server kullanıyoruz. Buradaki örnekte I D'si B T N submit olan, pardon, submit olan bir sunucu taraflı button kontrolü tanımlaması yapılmıştır. Am, diğer bir başka kontrolümüz ise user kontrollerdir. Yani kullanıcı taraflı kontroller. User kontrolleri, kontrolleri ile farklı sayfalarda tekrar tekrar kullanılmak üzere içerisinde başka kontroller içeren kendi kontrollerimizi oluşturabiliriz. Bu kontrollerin A S P X sayfalarında tanımını yaparken de başına user control, e, olduğunu belirtmek için genelde U C iki nokta üst üste koyarız. Ve daha bu kontrolü ta-, e, bu kontrolü tanımlamak amaçlı bir isim yerleştiririz. Devamını ise sunucu kontrolü tanımlar gibi tanımlarız. Am, bir başka A S P nokta net Web, e, Web Form tagı ise A S P nokta net ifadeleridir veya deyimleridir. Genelde web nokta config dosyasındaki özellikleri referans oluşturmak için kullanılır. Bunları tanımlarken ise yüzde ve dolar işareti, e, kullanırız arkadaşlar. E, mesela buradaki örneğimizde web nokta config dosyasında belirtilen, e, veri kaynağına bağlanmak için bir connection string tanımlaması yapılmıştır. Ve son olarak veriyle ilişkili sayfalarda sıklıkla karşılaşacağımız veri bağlama ifadesi örneği var. E, veri bağlama ifadesinde yüzde ve diyez, e, sembollerini kullanıyoruz arkadaşlar. Örneğimizde eval fonksiyonu ile veri tabanındaki name isimli kolona, e, sayfamızda yer alan veri kontrollerinden herhangi birini bağlıyoruz. E, bunun altındaki arkadaşlar diyez ve iki nokta üst bildirimde ise istemciye gönderilen veri şifrelenmiş olarak gönderiliyor. Evet, bu elemanları da bu şekilde işlemiş olduk. E, biraz da arkadaşlar, e, A S P nokta net'te kullanılan web dosyalarından bahsedelim. E, web formlarında kullanılan dosya türlerini ve uzantılarını tanımaya çalışacağız şimdi. Dosya türleri olarak üç çeşit dosya türü kullanırız. Bunlar web dosyaları, kod dosyaları ve veri dosyalarıdır arkadaşlar. Web dosyalarına bakalım öncelikle. Web form dosyaları A S P X uzantılıdır. Bu e, dosya türü kullanıcıların web tarayıcıda görecekleri sayfaları tes-, e, temsil eder. E, master page'lerin uzantısı arkadaşlar nokta master'dır. Web User Controller'ınki A S C X'tir. Standart H T M L kodları barındıran dosyalarımız uzantıları H T M veya H T M L'dir. E, web uygulamalarımızın konf-, e, konfigürasyonu yaptığımız dosyaların uzantısı config'tir. Yine C S S dosyalarınınki de arkadaşlar C S S'tir. Ama dosyalarımızın X M L formatında hiyerarşik yapısını tutan ve, e, navigasyon için kullanacağımız sitemap dosyalarımızın uzantısı nokta sitemap'tir. Yine kontrollerimizin, e, dizaynı ile ilgili arkadaşlar dosyaları tutan skin dosyaları ve JavaScript dosyalarımızın uz-, uzantısı ise J S'dir. İkinci kategorimizde bulunan dosya tiplerinin, e, ilki W C F, e, yani ve, e, Windows Communication Foundation dosyalarının kodunu içeren S W C dosyalarıdır. Yazdığımız web uygulamalarında A S P X sayfaların kodunu içeren, e, ve sınıfları barındıran dosyalarımızı kullandığımız dil C Sharp ise C S, V B nokta net ise V B uzantılı kod dosyalarıdır. Web uygulamalarımızın başlangıcı ve bitişi gibi olayları tutan global uygulama sınıfını barındıran dosyamızın uzantısı ise A S A X'tir arkadaşlar. E, son kategorimizde bulunan dosya tiplerinin ilki, e, pardon, bu tarafta veri dosyalarımız var. E, bunların ilki arkadaşlar X M L dosyalarını bulunduran nokta X M L, e, uzantılı dosyalarımızdır. S Q L Server'daki veri tabanı dosyalarının uzantısı ise M D F, M D F'dir. Veri tabanlarına kod yazmadan hızlı bir şekilde bağlanmamızı sağlayan entity dosyalarımızın uzantısı ise E D M X'tir. Bu dosyalar tabii ki verinin kendisini direkt içermez ancak veri kaynakları ile sıkı, e, sıkı sıkıya bağlantılı, e, sağlayan veriler vardır içlerinde. E, gelin şimdi Visual Studio'da bu dosyaları nasıl ekleyeceğimize bakalım. Web Application'ımıza geliyoruz arkadaşlar. Sağ klik yapıyoruz. Bakın burada Add var. New Item diyoruz burada. Bakın biraz önce bahsettiğimiz birçok dosya türü burada. Mesela işte H T M L'li, e, sonu H T M L olan H T M L sayfamız, JavaScript dosyamız, C S S, sonu C S S olan C S S dosyamız, A S P X olan, e, web formumuz, sonu master olan master page'imiz. Bakın burada birçok dosya türünü ekleyebiliyoruz ve kodlamamızı ve design tarafımızı bu dosyalarda yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki slaytımıza bakalım. Evet. A S P nokta net dosya bazlı web uygulamaları geliştirme yaklaşımını kullanır arkadaşlar.
E, web uygulamalarınızı geliştirirken yeniden derleme yapmadan istediğiniz kadar dosya ve klasör ekleyebilirsiniz. Ayrıca yine A S P nokta net ile uygulamalarınızı otomatik olarak ön derleme, e, imkanınız da mevcuttur. A S P nokta net bir sıfır ve bir birde solution'unuzdaki her şey bir D L L'e derlenmekteydi. Ancak A S P nokta net'in özelleştirilmiş klasörleri sayesinde bu yaklaşım daha sonrasında değişmiştir. Bu özelleştirilmiş klasörler sayesinde kodunuzun otomatik derlenmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca bu klasörleri tanımladığınız temalar tüm uygulama içerisinde kullanılabilirler. Yine globalizasyon kaynakları için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Şimdi gelin bu özellik, e, özelleştirilmiş ko-, klasörlere biraz daha yakından bakalım. App Code klasörü. E, bu klasör oluşturduğunuz sınıfları, mesela W S D L, e, do-, dosyalarını ve tiplendirilmiş datasetlerini içeren klasördür. Bu klasördeki tüm, e, dosyalar arkadaşlar otomatik olarak tüm web uygulamamızda kullanılabilir hale gelir. Esas güzel, güzel olan, e, şey ise eğer bu klasöre eklenen bir, e, C Sharp veya V B dosyası ise A S P nokta net otomatik olarak derleme işlemi yapar. Eğer bir W S D L dosyası ise bu dosyadan X M L Web Service dosyası oluşturur. X S D dosyası ise de yine otomatikman hafıza tiplendirilmiş dataset oluşturur. Yani otomatik derleme yapıyor burada. E, ve, e, bu sayede dosyalar eklenme anı itibariyle tüm solution'da arkadaşlar erişilebilir hale gelir. İkinci klasörümüz arkadaşlar App Data klasörüdür. Bu klasör web uygulamanızda bulunan veri dosyalarını tutacağınız yerdir. E, tüm veri dosyalarını ortak bir klasörde tut-, e, tutmak uygulamalarınızın dosya hiyerarşisini sağlamak açısından önemlidir. Bu klasörde S Q L Server dosyaları olan M D F uzantılı dosyalar, S Q L Server Compact dosyaları olan S D F uzantılı dosyalar ve X M L dosyaları gibi diğer veri dosyaları bulunabilir. Web uygulamanızın kullanıcıları, e, bu klasöre direkt okuma ve yaz-, yazma yetkisine sahiptirler. Veri dosyalarımızı bu klasöre tutmamızın bir, bir başka sebebi ise A S P nokta net Manage, e, M M C eklentisi ve A S P nokta net web sitesi yönetim aracının bu klasörler çalışmak, e, çalışmak için programla, e, programlanmış olmasıdır. <clears throat> App Global Resources klasörü, e, arkadaşlar R S X uzantılı resource dosyaları web uygulamalarının içeriklerini ve ayarlarını belli bir dile veya kültüre göre değiştirmek amaçlı A S P nokta net programcıları tarafından hazırlanmış, e, string tablosu şeklindeki veri sözcükleridir. E, bu, bu klasöre eklenen R S X dosyaları otomatik olarak derlenir. A S P nokta net bir sıfır ve bir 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 versiyonlarında arkadaşlar R S X dosyalarından D L L ve exe olu-, e, dosyaları oluşturmak için Resource Generator aracı olan resgen nokta exe aracı kullanılmaktaydı. Ancak A S P nokta net dört nokta beş ve sonrasında artık bu dosyalar çalışmak ciddi anlamda kolaylaştırılmıştır. E, App Local Resources e, klasörü, eğer R S X dosyalarını tüm web uygulamanızın kapsamında değil de sayfa bazlı kullanmak istiyorsanız App Local Resources klasörüne ihtiyacınız vardır. Mesela aynı sayfayı yeniden tasarlamadan ve programlamadan dil değişikliği yapmak istiyorsanız mesela şu şekilde bir tanımlama yap-, yapabilirsiniz. Ana sayfanız default nokta A S P X olsun ve bunun içerisindeki statik veriler dile göre mesela default nokta A S P X Türkçe ise T R nokta R S X dosyasından gelsin. Ee, eğer İngilizce bir bilgi ise default nokta A S P X nokta N U S nokta R S X dosyasından gelsin. Ee, web uygulamanız hangi kültürü kullanıyorsa o kültüre göre sayfanın içeriğine eşlenen resource dosyasını alır. Ee, globalizasyon ve lokalizasyon konularını daha ilerideki görsel eğitimlerimizde geniş olarak inceleyeceğiz ve örnek kodları sizlere anlatacağım arkadaşlar. App Web References klasörü. Arkadaşlar, A S P nokta net üç nokta beş öncesinde bu klasörün adı sadece Web References'tı. Burada uzaktaki web referanslarına ulaşabilirsiniz. App Browsers klasörü, bu önemli bir klasördür yine. Bu klasöre X M L yapısında olan browser uzantılı e, dosyalar eklersiniz. Bu dosyalar sayesinde A S P nokta net mekanizması ile web uygulamalarınızda istekte bulunan tarayıcıların yetenekleri belirlenir ve istemci tarayıcısının özelliklerine göre web sayfaları oluşturup gönderilir. Bu sayede biz programcılar da her tarayıcı için ayrı ayrı denetim yapıp uygulamalarımızda o tarayıcıya göre kısıtlamalar yapmak zorunda kalmayız. Peki bu klasörleri nasıl ek-, e, ekleyeceğiz arkadaşlar uygulamamıza, ona bakalım. Tekrardan e, projemizi açalım. Bakın burada yine web application'ımızı sağ klik yapıyoruz. Tekrardan add diyoruz. Bakın burada add A S P nokta net folder diyoruz. Özelleştirilmiş dosyalar A S P nokta net için. Bakın biraz önce bahsetmiş olduğumuz app code, global resources, local resources, um, app data klasörümüz, app browsers klasörümüz ve temalar için tema klasörümüz yer alıyor burada. Bunları ileride teker teker arkadaşlar size anlatacağım. Um, bir sonraki slaydımıza gelelim. Ve evet arkadaşlar, bu eğitimimizde öncelikle A S P nokta net web formlarının genel özelliklerini inceledik. Daha sonra web form sayfalarının bileşenlerini inceledik. A S P nokta net web formları kullanarak iki farklı programlama şeklimiz olduğundan bahsettik. Neydi bunlar? Inline model ve Code Behind modeli ile programlama. Yine bu eğitimimizde bu kodlama modelleriyle örnek kodlama yaparak işlemeye çalıştık. Daha sonra web form tarafındaki sunucu taraf taglerin diğer adlarıyla kod nuggetlarının hangileri olduğuna baktık ve bunları inceledik. Yine A S P nokta net'te sıklıkla kullanacağımız dosya türlerinin hangileri olduğuna baktık. En son olarak da arkadaşlar A S P nokta net'teki özel klasörün hangi, hangileri olduklarına ve bu klasörlerde hangi uzantılı dosyaların barındırıldığına göz attık. Ee, ve bu görsel eğitimimizde işleyeceğimiz konuları da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Ancak her eğitimimizde olduğu gibi yine bu eğitimimizde sizlere son birkaç hatırlatmamız daha olacak. Arkadaşlar, Yazılım Hocası Facebook grubuna üye olursanız siz de diğer Yazılım Hocası üyeleriyle haberleşebilirsiniz ve bu gruptaki paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. Bunun için facebook nokta com slash grup slash yazılım hocası adresine gitmeniz yeterli olacaktır. Grup adminlerimiz en kısa sürede gruba katılım isteğinizi onaylayacaklardır. Ayrıca yine e, Yazılım Hocası'nın resmi Facebook sayfasını beğenmeniz durumunda Yazılım Hocası ile ilgili tüm yenilikleri anında kendi Facebook sayfanızda görüyor olacaksınız. Bunun için facebook nokta com slash yazılım hocası adresine gidip sayfanızı beğenmeniz yeterli olacaktır.
Arkadaşlar, yazılım ile ilgili sorularınızı sizler için site içerisinde açmış olduğumuz soru cevap kısmında sorarsanız buradaki sorulara memnuniyetle cevap veriyor olacağız. Burada sadece biz değil, tüm site ve grup üyelerimizden beklentimiz bu sayfayı günlük takip etmeleri ve burada sorulan sorulara bilgileri doğrultusunda cevap vermeleridir. Bu şekilde çok geniş bir soru cevap havuzuna sahip olacağımızı ümit ediyoruz. Ve sizlerin de katkılarıyla burada cevap sürelerini her geçen gün daha aşağı çekeceğimize inanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu eğitimimizde sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, görsel eğitimimizi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir yazılım hocası görsel eğitimde görüşene kadar yazdığınız kodlarda başarılar dileriz.